Gençler teşekkür ediyorum. Bahri abi bu ne sürpriz ya. <laughs> Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlarınız olsun. Maşallah bütün cemaat burada. beş yıllık süreç içerisinde hamdolsun elimizden geldiğince tüm samimiyetimiz ve gayretimizle işler, projeler üretmeye gayret ettik. Ve yeni süreçte de inşallah bu dönemde yaptıklarımızdan çok daha fazlasını Yıldırım'a kazandırmaya gayret edeceğiz. Kadınlarımızın, çocuklarımızın oyun oynayacağı, eğleneceği, vakit geçireceği yerlere ihtiyaç var. Bunları inşallah yapacağız. Bizim şehir deyince aklımıza çocuklarımız geliyor, gençlerimiz geliyor. Binalar gelmiyor. Binalardan önce bunlar geliyor. İşte İsa Bey'in en güzel binası değil mi muhtarım?
Evet.
Kadınlarımıza tahsis ettik. Burada hem ev ekonomisine katkı sunsunlar hem de kendi aralarında sohbet etsinler, çocuklarıyla ilgili tecrübelerini paylaşsınlar. Varsa mahallede ihtiyaç sahibi biri, ona nasıl destek oluruz, bunun gayretinde olsunlar diye onların da önünü açacak projeler gerçekleştiriyoruz. Elhamdülillah büyük bir sinerji oluşturduk bu anlamda. İnşallah önümüzdeki dönemde çok daha fazla Yıldırım'ı Bursa'nın parlayan yıldızı yapacak işler gerçekleştireceğiz.